Seninle konuşmak istediğimiz bir mevzu vardır.
Hayırdır oğul?
Bu acı günde bunu konuşmak zordur. Bilirim. Lakin göç vakti gelmiştir ana.
Bu da nereden çıktı oğul?
Ana sen de iyi bilirsin ki her iki obayı birbirine bağlayan rahmetli dayımdı. Ve artık o yok.
Muhtemeldir ki Tuğtekin Bey seçilecek. Önünde sonunda da Selcan'ın söylediklerini duyacak. Dahası Doğan bu gece Banuççe'yi kaçırdığında neler olacağını tahmin edersin. Mührü Gümüştekin'in çaldığını ispatlasak da, dayımın katilleri cezasını bulsalar da, şunu artık anladım ana. Kayının ulu çınarının köklerini salacağı topraklar buralar değildir. Bunu iyice bilirim.
Dodurgalı kardeşlerimizle zoraki misafirliğimiz bitti. Bahar geliyor ana. Kaybedecek vakit yoktur.
Bütün olanlardan sonra size hak veririm. Lakin nereye gideriz oğul?
Allah için gaza edip obamızı büyüteceğimiz, güçlü kılacağımız, kimseye eyvallah demeyeceğimiz yerlere.
O dediğin neresi oğul?
Batıya gideceğiz ana. Devletimizin Bizans sınırına.
Peki Gündoğdu abiniz ne der bu işe?